Londra'da Ağustos ve Eylül aylarında özellikle parklarda inanılmaz güzel müzik festivalleri yapılıyor. Zaten bu dönemde giderseniz şehirde sadece iki ay güneş olduğu için herkesi parkta göreceksiniz. Piknikler orada, orada yapılıyor, film gösterimleri yapılıyor vesaire. Dolayısıyla bence Ağustos'un ortası, Eylül'ün ortasına denk gelecek bir zamanlamada bileti almak ve mümkün olduğunca seyahati uzatmak Londra ruhunu anlamak için ideal olacak. Kış aylarında gidecekler için de Noel ve yılbaşı zamanı, yani yirmi dört Aralık'la iki Ocak tarihleri arasında şehirde inanılmaz güzel renkler ve ışıklandırmalar var. Dolayısıyla hani yaz, kış dönemsel olarak böyle bir ayrım düşünüyorsanız en iyi vakit bunlar gibi görünüyor.